Evet canlar. Bir de burada güneş paneli sistemimiz var. Sistemim var daha doğrusu. Burada dört tane A dört büyüklüğünde güneş paneli yan yana getirildi. Ve şu devre benim tarafımdan oluşturuldu. Hatta bu şekilde altını da göstereyim. Lehimini kendim yaptım. Ve aynı şekilde orada hazır bir tane var ama şu el yapımı dört tane on sekiz altmış beş sıfır pilden oluşan şurada otomatikman dört tane güneş paneli buradan girişi oluyor. Buradan seri veya paralel bağlı butonlarla yönleri değiştiriliyor. İstersek iki yana çıkış verebiliyoruz. Üzerinde bir tane güç göstergesi var. Volt cinsinden. O güç göstergesi, hatta onu da şöyle göstereyim. Şu anda kapadım. Şimdi on iki volta ayarlı. on iki volta ayarlı. Şu anda on iki volt şuradaki devreden buraya güç veriyor. Ee, burada beş volta düşürülüyor. Normal telefon adaptörleri gibi. Şuradan on iki nokta dokuz hatta on üç volt bir aküyü de rahat bir şekilde şarj edebilecek gibi. Ee, eskiden önümüzde bir bina yokken şu anda önümüze bir bina yapıldı. Bina yokken bu sistemde on dört buçuk on dört nokta dört voltu gayet normal karşılayabiliyorduk. Şuradan yani on iki voltluk bir akü bağladığında direkt nokta atışı şarj edebilecek gibi. Tabi araya ek koruma devreleri de olması gerekiyor. Onun görevini buradan beş volt için hem okuma beş volt iki ampere kadar güç verebilen, oradan da şuradan cihazımız sayesinde işte saniyelik ne kadar akım, ne kadar gerilim, bunu toplamda ne kadar almışız. Ve şu dört tane pilden oluşan iki birbirine seri, iki paralel, İstediğimiz gibi seri ve paraleller arasında düğmelerle aynı şekilde geçişini sağlıyoruz. Üzerindeki gösterge pillerin ayrı ayrı doluluk oranları, el yapımı mini dokuz volt dört amperlik bir akü.
iki iki yani iki amper bir yerde kullanılıyor. iki amper bir yerde kullanılıyor. Bu şekilde güzel bir devre kurduk. Yarın öbür gün bunu mesela Raspberry Pi gibi taşınabilir ya da çok minik düzeyde elektrik tüketimi sarf eden minik bilgisayarlar üzerinden bildiğiniz sınırsız güneş enerjisiyle sonsuz döngüde çalışan bir bilgisayara dönüştürebilir ve bu işlemi de yapabiliriz. Tabii güneş panelleri günümüzde çok çok verimli hale geldi. Bizimkisi biraz e, minik düzeyde ama güneş panelinden elektrik elde etme ve bu elektriği uygun formatlarda istediğimiz gibi dönüştürebilme olayına da bakmış bulunuyoruz. Hoşça kalın.